Çabuk! Çabuk! Kardeşim! Açılın lan, ben kankasıyım! Açılın! Dayan kardeşim, dayan! Seni yaşatacağım! Şok verelim. Pil var mı? Çabuk lan, çabuk ölüyor. Nabız.
Nabzı iyi.
Kan basıncı. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Anam! Anam!
Şükürler olsun Tanrım geri döndü, kurtuldu kardeşim.
Ne yapıyorsun lan, sapıttın mı?
Tıpta utanma yoktur ama tıp yaptık.
Ulvi, tıp lan tıp, nasıl bir tıp lan bu böyle? Kaportacı Mehmet abiye gitsem daha az hırpalanırdım lan. Tıpsız! Bilal! Lan Bilal! Çarpıp da kaçıyor muydun lan? Ha? Beni hastaneye götür!
Sana yoğun baktım, hayata döndürdüm. Bir de hastaneye mi götüreceğim lan?
Ulvi asayişi bağlı hemen, tutanak mutanak falan.
Yat. Tamam tamam tamam. Kalk ayağa kalk. Kalk hadi kalk. Çıkar amaçlı sefil.
Anam anam nasıl yanıyorum? Gres yağı var mı ha, bunlara bir sürelim. Uçlar yanıyor. Çok kötü yanıyor. İç kanama da olabilir.